Neler yapıldı bu zamana kadar? E, şu anda neler yapılıyor? Bir de ilerisi için bir plan program var mı?
İşte bu plan ve programları Picproje'de bazı başlıklarda topluyoruz. Her ne kadar çok rağbet görmese de e, elimizden geldiğince artık kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, geçmişte e, ARM'la ilgili, henüz ARM'la ilgili kimse uğraşmıyorken biz ARM'la ilgili bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu konuda e, eski üyemiz, şimdi üye midir bilmiyorum, Göktuğ Çakmak e, öncü oldu sağ olsun. E, güzel bir e, tasarım yaptı. E, çeşitli nedenlerden dolayı bilenler de var, bilmeyenler de var. Çeşitli nedenlerden dolayı o iş kesintiye uğradı. Sonucunda ya, e, bazı arkadaşlara yararı olmuş olabilir, bazılarına olmadı. Ama güzel bir projeydi. İnşallah e, o projeye katılanlara hayırlı olmuştur. E, bir yararı dokunmuştur. Daha sonra e, birçok çalışma yapmaya çalıştık. İşte dergi projesi gibi. Bir iki e, versiyon oldu o işin. E, ilk dergi işinde gene Göktuğ'un bir şeyi vardı. E, yardımları dokundu sağ olsun. Daha sonra Burhan'la, bu Gev bu arada Burhan, e, üç yüz yirmi volt nokta com'un sahibi. E, onunla çalışmaya devam ettik. E, onun öncülüğünde ikinci bir dergi çıkarttık. Önce web üzerinden yapmaya çalıştık. Daha sonra bir C C S, bu PIC'lerle ilgili, e, C C S, e, kitabının çevrilmesiyle alakalı bir çalışma yapıldı. O çalışmada da, e, birçok arkadaşımız görev aldı. Teşekkür ederiz. Hatta şu an birçok yerde de linkler veriliyor, indiriliyor. E, o çalışma yapıldı. Daha sonra Bülent abimizin Z nickli ya da bunalmış nickli, Bülent Ünalmış bu arada. E, Bülent abimizin yardımlarıyla, e, bu, e, Discovery kitini, e, tabii diğer arkadaşların da desteğiyle, e, yurt dışından getirildi. E, bunun örnek kodlarıdır, işte çalışma notlarıdır. Bunlar yayınlandı. En son yaptığımız malzeme temin projesiydi.